New client message. Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for 3 nights.
Evet, kayıt başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hakan, kanalıma hoş geldiniz. BC1 Hakan kanalından işte Hakan.
Apartment 10, Euclidean Towers. And the key's under the plant pot.
Bugün sizlerle birlikte The Baby in Yellow oynayacağız. On numara. Anahtarı al, daireye gir diyor. Girelim bakalım. Evet, birinci bölümü çekeceğim, sonra ikinci bölüm diğer videoda sıra sıra gelecek. Haberiniz olsun. Beklemede kalın. Mesela birkaç gün sonra belki çekerim, atarım. Yine reklam oldu. Şarjım da az. Ama eğer ki şey yaparsanız, abone falan olursanız her gün atmaya çalışırım video. Oyun önerirseniz de oyun oynayabilirim. Birinci geceden başlıyoruz. Bebeği besle, buzdolabındaki biberonu alıyor, bu ne bakıyor. Tipe bak. Evet. Altını değiştirmiş. Değiştirelim. Seni şuraya koyalım. Sen çık. At yere. Bez alınca bu kaçıyor. Ha, alamıyoruz. Sonra koyayım seni şuraya. Bak şu an burada. Alınca kaçıyor. Evet, nerede? Reis ne yapıyor? Şimdi uyuyacaksın sen. Al bakalım. Oğlum ben anlamam öyle şey. Bez nerede? Bana alsana bez. Tamam, sen giy şunu. Ha, tamam. Al şimdi yürü.
Bebeği uyut, bebeği yatağa götür diyor. Tam tersi yazsana, bebeği yatağa götür, öyle uyut. Neyse. Canım odaya bak. Odası benim odamdan iyi. Oğlum nereye yatıyor? Neyse. Masal okuyalım sana. Prens ve kedi. Bekle oğlum, yanlış yere. Babasının kahvesi gibi oturuyor. Neyse. Evet, okumayacağım hiçbir şey zaten. Okusam zaten uyuyacak bu. Okumasam da uyuyacak. 5 saniyede uyuttuk. Şimdi çık ve kapıyı kapat diyor. Tamam. Ebeveynleri bekle. Kanepede TV izle. TV. Evet, televizyonumu izleyelim. Bu nasıl televizyon? Tüplü televizyon. Adamlar zengin. Tüplü televizyon. Oğlum radyoya benziyor. Bu nasıl televizyon? O neyin reklamı? Neyse. Bakın şu an burada bebek yok değil mi? Görüyorsunuz. Yukarı çıkıyorum. Ağlama sesi buradan geliyor. Bebek yok. Nerede biliyor musunuz? Burada. Şimdi tekrar uyutalım seni. Tipe bak. Düzgün yatırmayı deneyeceğim. Neyse. Bakın. Şundan başlayacağım. Ha, buymuş işte. Yat lan. Tamam. Kapıyı bir mi açtı? Evet. Şimdi. Televizyon izleyelim. Bu yok. Evet. İzledik zaten. Oğlum tost makinesi ne alaka? O nasıl tost makinesi? Binlerin, bin yüzlerin ta makinesi. O da biraz şey oldu. Evet, birinci bölüm bitti herhalde. Evet. Bitti herhalde, evet. Şu reklamlardan bıktım. İnternet diye bir de.
Kapatalım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. 50 abone olunca dediğim gibi videolar da devam edecek gelmeye. 30 abone yaparsanız şimdiden beni sevinirim. Canlı yayınlarda gelecek 50 abone olunca BC1 Usame kanalına da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.